Bir haftada yirmi beş tavuktan aldığımız yumurta. Bu kadar biriktirdik. Yediklerimiz hariç tabi. Bunları yarın siparişlerimiz var. Oraya götüreceğim. Allah bereket versin. Buna da şükür arkadaşlar. yirmi beş tavuktan bu kadar yumurta aldık. Yaklaşık bir hafta içinde. Tavuklarımıza iyi bakıyoruz. Bu yumurtalardan hamur işi yapıyoruz. Kendimiz de yiyoruz. Kış ayları bittiğinde de tavuklarımızı çoğaltırsak inşallah Allah nasip ederse daha çok yumurta alıp daha çok satmayı düşünüyoruz. Yumurtalarımız sahibine gitmek üzere hazırlanıyor arkadaşlar. Kolilere dolduruyoruz. Bazıları büyük çift sarılı çıkıyor. Bazıları da küçük. Küçükler de yeni yumurtlamaya başlayan tavuklarımızın. Allah, kırılmadı. Yumurtalarımız da sağlam görüyorsunuz. Kırılmıyor.
Test etmiş olduk.
Müşterimize afiyet olsun.
<laughs> Şifa olsun inşallah.
Allah bereket versin.